Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, sizlere yine bir kenar modeli paylaşacağım bugün. Kalpli bir model. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Altın Başak Maxi ipim. Tığımda 9 numara 1.15 milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Evet, şimdi yapımına geçelim. Zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Buradan ipimi çektim, sıkıştırdım. Tığı bir kez doluyoruz. İlk zincirin içine batıyoruz. İlk zincirin içine batıyoruz ve önce 1, sonra 2, sonra 2 bir trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte 2 tane trabzanım oldu. Tekrar doladım. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 3 oldu. Bir doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Çekiyorum. 4 tane trabzan yapmış olduk. 2 tane zincir çekiyoruz. Bir kez doladık. Aynı zincire tekrar batarak bir trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde başlıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekip tekrar çeviriyorum. Tığımı bir kez doladım. Şimdi bu boşluğun içine batıyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. Boşluğa batarak. 2, 3, bir tane de trabzanın tepesine batarak yapıyoruz. 4, 5 zincir çektik ve 4 tane trabzan yaptık. Şimdi 2 tane zincir çekelim. 2 zincir. Bir kez doladım. Burada son trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip tekrar dönüyoruz. Tığı bir kez doladım. Şimdi ilk trabzanın tepesine batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz.
2 zincir çekiyoruz tekrar. Bir kez doladım. Buradaki son trabzanın tepesine batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. 2 tane boşluk oluşturduk. Tığımızı doluyoruz tekrar bu kenardaki boşluğun içine batarak 3 tane daha trabzan yapıyoruz. Şununla birlikte 2 oldu şimdi. 3, 4. Yani trabzanları burada da 4'e tamamlıyoruz. Şimdi 2 zincir, bir kez doladık. Aynı boşluğa tekrar batıyoruz. Bir tane daha trabzan yapıyoruz. Bu kısım kenar kısmımız. Buradaki trabzanı yaparken biraz daha bol çekmenizi öneririm. Çok sıkı olmasın. Şimdi tekrar 5 tane zincir, 3, 4, 5 zincir dönüyorum. Yine boşluğun içine batarak önce 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir tane de trabzanın tepesine batarak yapıyoruz. 4'e tamamladık. 2 zincir, bir kez doladım. 1, 2, 3. Sondaki trabzanın tepesine batıyorum, bir trabzan. 2 zincir, bir kez doladım. Bir sonraki trabzana batıyorum. Bir trabzan. Tekrar 2 zincir, bir doladık. Burada da arada 2 zincir kalacak şekilde düşünün. 3. zincire batıyoruz. Bir trabzan daha. 3 tane boşluk oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekip tekrar çeviriyorum. Tığımı bir kez doladım. Boşluğa batarak 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir tane trabzanın tepesine batarak yapıyoruz. Diğer boşluğa geçiyorum yine. Buraya da 2 tane yapıyorum. 1, 2 ve trabzanın tepesine batarak bir tane daha yapıyoruz. Bir boşluğumuz daha var. Buraya da aynı şekilde 1, 2, bir tane de trabzanın tepesine.
Şimdi tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. 1, 2, 3. Son trabzanın üzerine geliyoruz. Buraya bir trabzan. Sonra kenardaki boşluğun içine giriyoruz. 3 tane de buraya yapıyoruz. Kenardakiyle 2 oldu şu anda. Yine 4'e tamamlayacağız. 3, 4. 1, 2 zincir. Bu kenarda hep bu 4 trabzanı tamamladıktan sonra 2 zincir çekip aynı boşluğa tekrar batıyoruz ve burayı dediğim gibi biraz daha bol çekiyoruz. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar döndük. Bir kez doladık. Boşluğun içine 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Bir tane de trabzanın tepesine yine 4'e tamamladım bakın burayı. Şimdi 2 zincir. Buradaki sıradan sayıyoruz. 1, 2, 3, yani sondaki trabzanın üzerine batıyoruz. Bir tane boşluk yapıyoruz. Tekrar 2 zincir. Baştaki trabzanın üzerine batıyoruz. Bir boşluk daha yapıyoruz. Şimdi burada hemen bir sonraki trabzana batarak trabzan yapmaya devam ediyoruz. Kenardakiyle beraber 2 oldu. 3, 4. 2 zincir, bir kez doladık. 1, 2, 3. Üçüncü yuvaya batıyorum. Bir trabzan. Şimdi tığın başını 1, 2, 3 defa dolayalım ve bu kenardaki en son trabzanın üzerine batıyoruz. Önce 1, sonra 2, 2 alarak çıkıyoruz. 2, 3, 4, 5. Tığımız burada kalacak. Bu şekilde döndük ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Buradan dönüyoruz. Bir kez doladım. Şimdi şu buradaki ilk trabzanın üzerine batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane tekrar trabzan yaptık. Tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tarafı ilerlemiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Buranın üzerine çalışacağız. Trabzanların üzerinden ipimizi buraya kadar, son trabzanın üzerine kadar getiriyoruz. 1 2 ip taşıma tekniği dediğimiz teknikle buraya kadar geldik. Bir tane de boşluğun içine giriyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Şu iki boşluğa <clears throat> pardon, 3 tane zincir çekmiyorum. 4, 5, 6 zincir çekiyorum burada. Hemen önümdeki boşluğun içine giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa giriyoruz. Buraya da bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Şimdi hemen şu alt sıradaki trabzanın tepesine bakın. Şuradaki trabzanın tepe noktasına batıyorum. Şöyle buraya düzgün batalım. Bu şekilde tığdan geçirdim. 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi yine bu trabzanın bu sefer dibine batıyoruz. Tekrar bu şekilde geçirdik. Şimdi şurada 3 tane boşluğumuz olacak. 6 zincir, 3 zincir, tekrar 6 zincir şeklinde boşluklarımız var. Buradan tekrar dönüyoruz. Döndürüyorum. Tığımı bir kez doladım. Bu 6 zincir boşluğun içine giriyorum. Ve üçlü trabzan. Önce bir, sonra iki şeklinde. 1, 2. Bu boşluğun içine 14 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı boşluğun içine çalışıyoruz. Burada bir kalp deseni çıkacak şimdi. 9, 10, 11, 12, 13, ve 14. Şimdi ortadaki şu 3 zincir boşluğun içine geliyoruz. Bir sık iğne yaparak burayı birleştiriyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Diğer boşluğa geçiyoruz. Buraya da 14 tane trabzan yapıyoruz. Birinci yaptım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 çektiriyorum biraz geriye. 12 13 ve son trabzan 14. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bunu buradaki 4 trabzanımız vardı. İpi taşıdığımız yer. Son trabzanın tepesine batarak bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi bu tarafa doğru örmeye devam ediyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. 2 zincir, bir kez doladım. Sıradaki trabzanın üzerine batıyorum. Bir trabzan. Tekrar 2 zincir. Bir sonraki trabzanın ilk trabzanın üzerine batıyoruz. Tekrar bir trabzan. 3 tane boşluk oluşturacağız şimdi buraya. Sondaki trabzanın üzerine batıyoruz. Bir trabzan daha ve kenardaki boşluğun içine batarak da 3 tane daha trabzan yapıyoruz. Kenardakiyle 4 trabzana tamamlamış oluyoruz. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum şimdi. Bir doladım. Aynı yere tekrar battık. Bir trabzan daha yaptık. Bu şekilde kalp desenleri oluşturarak devam edeceğiz şimdi. Yani modelimizin ana teması bu. Evet, şimdi aynı şekilde örmeye devam ediyoruz buradan. 5 tane zincir çekip dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dönüyorum. Boşluğa yine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 3. 3 tanesini boşluğa batarak, bir tanesini trabzanın tepesine batarak yapıyoruz. 4'e tamamlıyoruz. 2 zincir, sondaki trabzanın üzerine giriyoruz şimdi. Bir tane buraya trabzan. Boşluk yaparak ilerleyeceğiz. 2 zincir, tekrar bir sonrakine batıyoruz. İkinci boşluk. 2 zincir, bir sonrakine batıyoruz. 3 tane boşluk yaptık tekrar. Şimdi 1 2 3 zincir çektim. Geri dönüyorum. Şu sırayı yapıyorum şimdi. Aynısını tekrar ediyoruz. Boşluklara 2 tane ve trabzanların tepesine batarak da bir trabzan yaparak buraya kadar geliyoruz şimdi. Boşluğa 1, boşluğa 2, bir tane trabzanın tepesine ve son boşluğa tekrar 1 ve 2. Bir tane de buradaki trabzanın tepesine batarak yapıyoruz. Şimdi 2 zincir, bir doladık. Sondaki trabzanın üzerine geldik. Bir trabzan ve bu kenardaki boşluğun içine 3 tane daha trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir, aynı boşluğa bir tane daha. Bu sırayı da tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirle geriye dönüyoruz. Şimdi bakın şu sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Bir doladım. Yine boşluğun içine, bu kenar dönüşümüz hep aynı şekilde olacak. Boşluğa 3 tane yapıyoruz. Bir tane trabzanın tepesine yaparak 4 tane trabzanla 5 zincir çekmeyi unutmuyoruz tabi. Şuradaki boşluğumuz olacak mutlaka. Şimdi 2 zincir, sondaki trabzana batıyorum. Bir boşluk, 2 zincir, bir sonraki trabzana batıyoruz. Buraya şimdi 4 tane şuradaki gibi trabzan yapacağız. Birinci yaptık. 2 3 4. Şimdi 2 zincir.
Bir doladık. 1, 2, 3, üçüncüye batıyoruz. Bir tane boşluk yapıyoruz. Şurada püf noktası dönüşü. Burada tığımızı 1, 2, 3 defa dolayıp sondaki trabzana batıyoruz. Yine önce 1, sonra 2, 2 alarak 5'te çıkıyoruz. Tığımız şuradaki trabzanın üzerinde kalmış oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek dönüyoruz tekrar. Bu 4 trabzanın üzerine tekrar 4 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şuradaki iki boşluğu oluşturmuş olduk. Evet, tekrar dönüyoruz şimdi buradan. İpimizi boşluğa kadar taşıyoruz. İlmeği alıp tığdaki ilmekten geçiriyoruz bu şekilde. Boşluğun içine de giriyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, yine 3 zincir dedim. 6 zincir çekiyorum. 4, 5, 6 zincir çekiyorum ve hemen önümdeki boşluğun içine bir sık iğne yapıyorum. Şimdi 3 zincir, bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Buraya da bir sık iğne yapıyoruz. Şöyle tutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tekrar. Şimdi bu alt sıradaki trabzanın tepesine batıyoruz burada. Bu şekilde yine tığdan geçirdik. 1, 2 zincir çekiyoruz. Aynı trabzanın bu sefer dibine batıyoruz. Bu şekilde birleştirdik. Tekrar şimdi geri döndüm. Tığımı bir kez doladım ve 6 zincir çektiğim boşluğun içine giriyorum. 1, 14 tane trabzan yapıyorum yine. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 trabzan. Geliyoruz buradaki boşluğa, yine sık iğne yaparak birleştirdik. Tekrar tığımızı dolayıp şimdi buradaki boşluğun içine giriyoruz. Tekrar 14 trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, ikinci kalbi de çıkarmış oluyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Evet, aynı boşluğa 14 tane trabzan yaptık. Şimdi geliyoruz buradaki 4 trabzanın, bu zaten nereye birleşeceğini söylüyor size. Geliyoruz tepe noktasına, ilk trabzanın birleştiriyoruz. Tekrar 2 zincir bu tarafa doğru örmeye devam ediyoruz şimdi. 3 tane boşluğumuz olacak. Sondaki trabzan üzerine geldik. Şimdi boşluğa 3 tane daha yapıyorum. 2, 3, 4. 1, 2 zincir. Aynı yere tekrar giriyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası da aynı şekilde. Yani şuradan şu sırayı yaptık. Burayı tamamladık. Şimdi şu sırayı yapacağız. Tekrar geri döneceğiz. 5 zincirle 3 tane boşluk yapacağız buraya. 3 zincir çekip önce buradaki trabzanları yapıyoruz. Dönüyoruz. 2 boşluğumuz var. 4 tane trabzanı yapıyoruz. Bir boşluğu yapıyoruz. Burada tığımızı 3 defa dolayıp köşeye batıyoruz ve 5'te geri çıkıyoruz. Tekrar 5 zincir çekip buradaki 4 trabzanın üzerine 4 trabzan yapıyoruz. Bu şekilde Şimdi bir iki tane daha kalp yapayım ben. Daha güzel görünecektir muhtemelen. Şimdi ikiden daha fazla olunca. Aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Eğer burada kafa karışırsa geri sarıp videoyu hemen şuradan tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi iki tane daha yaptım. Böyle görüntüsü daha net olsun diye iki taneden bir şey belli olmuyor çünkü. İki kalp daha yaptım. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta havlu kenarlarına, pikelere, kumaşların kenarına istediğiniz yere yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu kalpleri ben birleştirmedim. İsterseniz böyle örerken şu trabzanları 14 tane trabzan yapıyoruz ya burada. Mesela 3 tanesini yaptığımızda hemen şuraya birleştirip de devam da edebilirsiniz. Ama böyle de güzel görünüyor bana. Birleştirmeden yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Çok hoşuma gitti benim. Böyle değişik bir kalpli desen oldu. Evet, bugünlük de bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan yazarsanız oradan yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.